Balıkesir'in Bandırma ilçesinde yapımı tamamlanan ve iki rüzgar türbininden elde edilen enerjiyle ısıtılan otuz yedi dönümlük serada üretim başladı.
Rüzgar olduğu sürece ısıtıcılar vasıtasıyla suyu e, üç bin, üç bin metreküplük daha büyük tanklar, e, sıcak su tankları mevcuttur. Suyu sürekli ısıtmaktayız rüzgar olduğu sürece. Rüzgar kesildiğinde bile biz doksan dereceye, doksan beş dereceye kadar ısıttığımız o suyla seramızı sürekli ısıtmaktayız.
altı yıl önce yapımına başlanarak bu yıl üretime geçilen tesiste haftalık elli tonu aşkın domates yetiştirilebiliyor.
Seramız cam sera ve teknolojik sera. Tamamen otomasyon sistemiyle hareket ediyor, çalışıyor. Bilgisayardan bütün bitkinin ihtiyaçlarını, iklimlendirmeyi, çift perdeleme sistemi, hem ısı perdesi hem gölge perdesi, havalandırmalar, bütün sisleme sistemi, her şey bilgisayardan otomatik yapılmaktadır.
Seradaki donanım kış mevsiminde bitkilerin ihtiyaç duyduğu ışık desteğini de sağlıyor.
Güneşlenmenin az olduğu dönemlerde ısıya fotosentez ihtiyacı için gerekli olan eksik ışığı verme özelliğine sahiptir bizim seramız. on altı saat bitkinin çalıştırılması esasında kış şartlarında da yaz hızıyla üretime devam etmekteyiz.
Firmanın müdürü Ertan İçen, yenilenebilir enerjinin tarım sektörü için önemine dikkat çekti.
Petrol, doğalgaz, kömür, onların hem bir işletme giderleri hem bir e, üretim maliyetleri, yatırım giderleri ve bir rezerv olması gerekir zaten her şeyden önce. Ama rüzgarımız ve güneşimiz bizim çok büyük e, miktarda bir potansiyele sahibiz.